Üçüncü sorumuzda bize hangisinde isim tamlaması da sıfat tamlaması da kullanılmamıştır diyor. Yani en azından bir tanesi olmak zorunda. A şıkkına bakalım. Felaket dost sayısını sıfıra indirir. Dost sayısı belirtisiz isim tamlaması. Bu cevabımız değil. İnsan gençliğinde öğrenir, ihtiyarlığında anlar. Öğrenir ve anlar fiil. Bunlar gitti. Ne zaman anlar? İhtiyarlığında. Bu da zarf. Ne zaman öğrenir? Gençliğinde. Bu da zarf. İnsan da isim. O zaman burada yok. Yani cevabımız Bursa. C'de dedikodu basit ruhlu insanların eğlencesidir. İnsanların eğlencesi belirtili isim tamlaması. Basit ruh sıfat tamlaması. O yüzden ikisi de var burada. D'de deney aklın babası belleğin anasıdır. Aklın babası belleğin anası, ikisi de belirtili isim tamlamaları. E'de eğri cetvel sıfat tamlaması, doğru çizgide sıfat tamlaması. Yani E'de de var. Cevabımız Bursa.